Salat ve selam, tahiyyetü ikram, peygamberi insu cin, yer ve gök ehlinin sevgilisi, rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Kureyzeoğulları gazvesi. Cephe önündeki düşman püskürtülmüştü. Cephe gerisindeki iş birlikçileri ne olacaktı? Hendekten döndüğü günün öğlesinde Peygamberimize Hazreti Cibril geldi. İpek dokumadan sarığını çenesinin altına dolamıştı ve kalın atlastan eğeri olan bir katırın üzerindeydi. Ya Resulallah, silahı bıraktın mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet diye yanıtlayınca Hazreti Cibril, melekler henüz bırakmadılar. Hala düşmanı takipteler. Allah Azze ve Celle Kureyzeoğullarının yurduna gitmeni emrediyor. Ben de onları sarsmaya gidiyorum dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müezzine duyuru yapmasını emretti. Kim işitiyor ve itaat ediyorsa ikindi namazını Kureyzeoğulları mahallesinde kılsın diye ilan etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önden sancağıyla birlikte gönderdiği Ali bin Ebu Talip, Yahudilerin kalelerine yaklaştığında Allah Resulüne dair çirkin sözler duydu. Dönüş yolunda Allah Resulü ile karşılaştı. Ey Allah'ın Resulü, şu pisliklere yaklaşma. Sanıyorum hakkımda saygısızlık ettiklerini duydun dedi Peygamberimiz Hazreti Ali el-Murtaza Kerrar Haydar'a. Evet dedi ya Resulallah. Beni gördüklerinde bunların hiçbirini demezler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilerin kalelerine yaklaştığında şöyle seslendi. Ey maymunların kardeşleri! Allah sizi rezil edip cezanızı verdi mi? Ey Ebu Kasım, sen bilmez biri değilsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buraya ulaşmadan önce Suvreyn mevkiinde bir grup sahabe ile karşılaştığında onlara bir soru sormuştu. Yanınızdan kimse geçti mi? Dıhye bin Halife el-Kelbi geçti. Kalın atlastan eğeri olan beyaz bir katıra binmişti. İşte o Cibril'di. Kureyzeoğullarının kalelerini sarsmak ve kalplerine korku salmak için gönderilmiştir. Cebrail aleyhisselam Dıhye bin Kelbi'nin her zaman kılığında girerdi Peygamberimizin yanına gelirken. Müslümanların Medine'den gelmesi saatler sürdü. Kimi yatsıdan sonra ancak ulaşabildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyze mahallesine varmadan kimse ikindiyi kılmasın sözünden dolayı ikindi namazını yatsıdan sonraya ancak kılabildiler. Yaptıklarından ötürü Allah Azze ve Celle de Resulü de onları kınamadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada Yahudilerin arazilerinin tarafında bulunan kuyulardan birinde Ena adlı kuyuda karargah kurmuş ve toplamda yirmi beş gece, bazı kaynaklarda kuşatma on beş veya on gün sürdüğü de geçer, Yahudileri kuşatma altında tutmuştur. Sonunda şartlar Yahudileri iyice zorlamış, kalpleri korkuyla dolmuştu. Huyey bin Attab, Kureyş ve Gatafan'ın dönüşünden sonra Ka'b bin Esed'e verdiği söz gereği Kureyzaoğulları ile birlikte kaleye çekilmişti.
Allah Resulü'nün onların işini tamamlamadan çekilmeyeceğini anladıklarında Ka'b bin Esed'le Yahudiler arasında şu konuşmalar geçti. Ey Yahudi topluluğu! İşin nereye geldiğini görüyorsunuz şimdi. Size üç seçenek sunuyorum. Dilediğinizi seçin. Birincisi iman edip bu adama tabi oluruz. Vallahi onun gönderilmiş bir peygamber olduğunu, kitabınızda adının geçtiğini iyi biliyorsunuz. Bu şekilde canlarınızı, mallarınızı ve çocuklarınızı, kadınlarınızı garantiye almış olursunuz, dedi. Ebediyen Tevrat'ın hükmünden çıkmaz. Onu başka bir şeyle değiştirmeyiz. Eğer bunu reddediyorsanız gelin çocuklarımızı ve kadınlarımızı öldürelim. Sonra kılıçlarımızı çekmiş ve ardımızda bir yük bırakmamış halde Muhammed ve arkadaşlarının karşısına çıkalım. Allah bizimle onlar arasında hüküm verinceye kadar mücadele edelim. Eğer helak olursak arkamızdan düşüneceğimiz bir nesil bırakmadan helak olur gideriz. Galip gelirsek ömrüme yemin olsun kadınlara da çocuklara da kavuşuruz. O biçareleri mi katledeceğiz? Onlardan sonra daha da yaşamanın ne manası var? Bunu da kabul etmiyorsanız bu gece cumartesi olduğu için Muhammed ve arkadaşları bir şey yapmayacağımızdan emindirler. Hadi aşağıya inelim, belki onları gafil avlarız. Bize cumartesi yasağını mı çiğneteceksin? Bizden önce buna kalkışanlara ne oldu biliyorsun. Maymunlara dönüştürüldükleri sana gizli değildir. Ee, sizden hiç kimse anasından doğduğu günden beri sağlam kararı aldığı bir gece geçirmemiştir dedi. Kısa süre sonra Yahudiler Allah Resulüne istişare için Ebu Lübabe'yi yanlarına göndermesini istediler. O Evs'in Avfoğulları boyundan olduğu için Kureyzaoğulları eski müttefikleriydi. Onun geldiğini gören erkekler ayağa kalkıp kadınlar ve çocuklar ağlamaya başlayınca onun merhamet duyguları kabardı. Ona ey Ebu Lübabe, Muhammed'in hükmüne razı olmamız konusunda ne düşünüyorsun diye sordular. O ise evet dedi. Bu esnada onun hükmü öldürülmeniz demek istercesine eliyle boğazını işaret etti. Hemen sonra Allah'a ve Resulüne ihanet ettiğini anlayarak hızlıca oradan ayrıldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelmeden gidip kendini Mescid-i Nebevi'de bir direğe bağladı. Ki bu direğin adına da Ebu Lübabe direği denir ki tevbe e, direği de denir diğer adıyla. Ve nitekim şöyle dedi bu direğe kendini bağladıktan sonra: yaptığımdan dolayı Allah tövbemi kabul edinceye kadar buradan ayrılmayacağım diye yemin etti. Devamla bir daha asla Kureyzaoğulların topraklarına adım atmayacağım. Allah'a ve Resulüne ihanet ettiği yurtta bundan böyle görülmeyeceğine dair de Allah'a söz verdi. Ebu Lübabe'nin bu hareketi Peygamberimiz Aleyhisselatü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaştırıldığında o şöyle buyurdu. Bana gelseydi onun için af dilerdim. Fakat böyle yaptığı için artık Allah onun tövbesini kabul edene kadar ben gidip çözemem.
Namaz vakitlerinde hanımı gelir, namaz kılması için onu çözer, sonra tekrar yerine getirip bağlardı. Ebu Lübabe tam altı gün böyle bağlı kaldıktan sonra nihayet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme'nin evindeyken seher vaktinde tövbesinin kabul edildiğine dair vahiy indi. İnsanlar bağını çözmek için koştuklarında o kabul etmemiş. Ancak sabah namaza çıktığı sırada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini çözmesini istemişti. Bu ayet-i celilenin onunla ilgili nazil olduğu da rivayet edilir nitekim. Enfal suresi yirmi yedinci ayet-i kerimede Rabbimiz der ki: ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne karşı hainlik etmeyin. Emanetinizdeki şeylere bile bile ihanet etmeyin. Tevbe suresindeki bir ayet ayrıca onun affedilmesiyle ilgili inmiştir ki o da yüz ikinci ayet-i kerimedir. Bir başka grup iyi işe bir de kötü iş karıştırmış olarak sonra günahlarını itiraf etmişlerdir. Umulur ki Allah onların tövbelerini kabul eder. Şüphesiz Allah Azze ve Celle çok esirgeyici, çok bağışlayıcıdır buyurmaktadır. Genel kanaat bu ayetin aynı suredeki ilgili diğer ayetlerle birlikte Tebük seferindeki mazeretsiz şekilde katılmayan birkaç Müslüman hakkında indiği de e, yönündedir. Bu da antiparantez bir not olarak aktarmış olalım. Sabah olduğunda Kureyzaoğulları Allah Resulü'nün hükmüne razı olduklarını bildirerek teslim oldular. Evs kabilesi bu esnada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Ya Resulallah, onlar bizim eski müttefiklerimizdir. Sen daha önce Hazreçli kardeşlerimizin müttefiklerine malum kararı vermiştin dediler. Bununla Kureyzaoğullarının kuşatmasından sonra Abdullah bin Übey'in ısrarı sonucu Allah Resulü'nün canlarını bağışladığını hatırlatmakta e, istiyorlar. Ey Evsliler! Kararı içinizden bir kişinin vermesine razı olur musunuz? Onlar kabul edince bu kişi Sa'd bin Muaz olsun buyurdu. Sa'd Hendek'te aldığı yaradan beri yaralıları tedavi eden Rufiyede adında bir kadının çadırında hasta yatıyordu. Hakem olarak görevlendirildiğinde hemşerileri onu merkebin sırtında deri yastıkla destekleyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirdiler. Yol boyu kendisine şöyle diyorlardı. Ey Ebu Amr, eski müttefiklerine güzellik yap. Zira Allah Resulü seni onlar hakkında güzel karar veresin diye yetkilendirdi. Evsliler fazla ısrar edince Sa'd dayanamadı. Sa'd'ın kınayanın kınamasından Allah için korkmayacağı an gelmiştir dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiğinde Efendimiz değerli büyüğünüz için ayağa kalkın buyurdu. Ardından Sa'd, Allah hakkı için söyleyin, verdiğim hükme razı olacak mısınız diye sordu. Oradakiler evet dediler. Sa'd şuradaki de mi diye soruyu yeniledi. Bununla saygısından dolayı bakamadığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu tarafı işaret ediyordu.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet cevabını verince Sa'd kararını açıkladı. Onlar hakkında erkeklerinin öldürülmesi, mallarının bölüştürülmesi, çocuk ve kadınlarının esir edilmesini hüküm veriyorum dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kararı duyunca Sa'd'a buyurdu ki şüphesiz yedi kat göğün üstündeki Allah'ın hükmüyle hükmettin dedi. Karar üzerine Allah Resulü Kureyzaoğullarını kaleden indirip Neccaroğullarından bir kadının evine hapsetti. Ve o gün Medine çarşısında hendekler kazılarak onları grup grup getirilip buralarda boyunlarının vurulmasını emretti. Bu süreçte Müslüman olan dört Yahudinin idam edilmediği de nitekim kaydedilir. Allah düşmanı Huyey bin Ahtab ve topluluğun lideri olan Ka'b bin Esed de bunlar arasındaydı. Öldürülenlerin toplam sayısının altı yüz veya yedi yüz olduğu kaydedilir. sekiz yüz dokuz yüz arasında yüksek sayı verenler de vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o gün yüzünde kılları çıkmaya başlayan bütün erkeklerin öldürülmesini söylemişti. Kadınlar arasından bir kişi ki bu kadın Hasan Kurazi'nin eşi olduğu söylenir. Halid bin Süveyd'in başına değirmen taşı atarak onu öldüren kişidir. İşlediği başka suçtan dolayı öldürülmüştür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kureyzaoğullarının geriye kalan mallarını, çocuklarını ve kadınlarını Müslümanlara dağıtmıştır. Çocuk ve kadınlar konusundaki sayılarının bine kadar olduğu belirtilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük çocukların annelerinden ayrılmamasını ve öksüzlerin sadece Müslümanlara satılmasını istediği konuyla ilgili bilgiler de yine yer almaktadır rivayetlerde. Beşte birlik kısmı ayrıldıktan sonra atlı ve yaya savaşların payını tayin ederek ata iki, binicisine tek olmak üzere atıyla toplamda üç hisse, yayaya da atı olmadığı için tek hisse dağıtılmış. Bu gazvede otuz altı at bulunuyordu. Müslüman suvarilerin sayısı otuz altı olmasına karşın piyadeler üç bin civarındaydı. Askerlere hisselerinin taksim edildiği ve bunlardan beşte birlik kısmın çıkarıldığı ilk fey düzenlemesi burada gerçekleşmiş. Sonraki gazvelerde de bu sünnet uygulana gelmiştir. Daha sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Sa'd bin Zeyd'i Kureyza esirlerinin bir kısmıyla, ki bunlardan ganimetten beşte birlik humus kısmında yer olan olarak da zikredilir, Necd'e göndererek onlar karşılığında at ve silah aldırtmıştır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Amr bin Kureyzaoğulları kadınlarından Reyhane binti Amr'ı, E, ismi asıl itibariyle Reyhane binti Zeyd ve Reyhane binti Şem'un olarak da adı geçer. Almış, vefat edinceye kadar mülkiyetinde bırakmıştır. Kendisiyle evlenmeyi ve tesettüre, hicapla bürünmesini teklif etmişse de Reyhane, ya Resulallah, aksine senin cariyen olarak kalmak benim için daha kolay bir sorumluluktur demiştir. Reyhane'nin bu şekilde ölünceye kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cariyesi olarak kaldığı ileri sürenler olduğu gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teklif ve davetiyle Müslüman olduktan sonra özgürlüğüne kavuşup onunla evlendiğini ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer hanımlar arasında yer aldığını savunanlar da vardır. Reyhane Peygamberimizin vefatından önce hicretin onuncu yılında ebedi aleme göçmüştür. Reyhane esir edildiğinde İslam'a karşı durup Yahudilikten vazgeçmemişti. Derken bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla otururken arkasında ayak sesi işittiğinde şöyle buyurmuştur. Bu Salebe bin Saye'dir. Bana Reyhane'nin İslam'a girdiğini müjdelemeye geliyor. Gerçekten onun Müslüman olduğu haberiyle sevinmiştir. Zilkade ayının sonunda Kureyzeoğulları gazvesi sona erdiğinde Sa'd bin Muaz yarasının daha da kötüleşmesiyle şehit olmuştur. Hazreti Cibril'in gece yarısı Sa'd'ın ruhu kaz, e, Sa'd'ın ruhu kabzedildiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip ey Muhammed, semanın kapılarının açıldığı ve arşın titrediği şu mevta kimdir diye sormuş. Bunun üzerine Efendimiz de hızla kalkıp yanına vardığında Sa'd'ın ruhunu teslim ettiğini görmüş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Onu sizden başka taşıyanlar vardı. Nefsim kudretinde olana yemin ederim ki Sa'd'ın ruhuyla melekler birbirlerini müjdelemiş, arş onun için sarsılmıştır demiştir. Kuşatma sırasında ayrıca Hallat bin Süveyd şehit düştü. Üzerine atılan değirmen taşı onu feci şekilde yaralamıştı. Allah Resulü'nün Hallat hakkında onun için iki şehit ecri vardır buyurduğu da nakledilir. Bu süreçte ayrıca Ebu Sinan bin Mıhsan adlı sahabi vefat etmiştir. Kureyzaoğullarının ölülerini gömdükleri kabristanda defnedilmiştir. Müslümanlar buraya daha sonra da nitekim e, ölülerini defnetmek için kullanmışlardır. Kur'an'da Hendek ve Kureyza hadiseleri. Allah Azze ve Celle Hendek ve Kureyzaoğulları gazveleriyle ilgili Ahzab suresinde çeşitli ayetler vahyetmiştir. Bir taraftan Kureyş, Gatafan ve Kureyzaoğullarının ve münafıkların tavrı anlatılırken yer yer Müslümanların iman ve teslimiyetine ve bu süreçte yaşadıkları zorluklara temas edilmiştir. İlgili ayetlerde şöyle buyrulur. Ey iman edenler! Allah'ın size lütfunu hatırlayın.
Üzerinize düşman ordusu gelmişti de onların üzerine şiddetli bir fırtına ve göremediğiniz bir ordu göndermiştik. Allah Azze ve Celle bütün yaptıklarınızı görmekteydi. Yukarınızdan ve sizden aşağıda bulunan bölgeden üzerinize gelmişlerdi. Korkudan gözler kaymış, yürekler ağızlara gelmişti. Bu esnada Allah Azze ve Celle hakkında olmadık zanlara kapılmaktaydınız. İşte o zaman müminler büyük bir imtihan geçirdiler ve adam akıllı sarsıldılar. Yine o zaman münafıklar ve kalplerinde bozukluk bulunanlar Allah ve Resulünün vaatleri bizleri aldatmaktan ibaretmiş demişlerdi. Onlardan bir grup, ey Medineliler, sizin işiniz burada durmak değildir, hemen dönün diyorlardı. Onlardan bir bölük de aslında açıkta olmadığı halde evlerimiz açıkta ve korumasız diyerek peygamberden izin istiyorlardı. Bunların istediği kaçmaktan başka bir şey değildi. Medine'nin her tarafından saldırıya uğrasalar da kendilerinden bozgunculuk yapmaları istenseydi evlerini düşünmez ve hiç vakit kaybetmeden hemen oraya koşarlardı. Halbuki bunlar daha önce ayrılıp dönmeyeceklerine dair yeminle Allah'a söz vermemişler miydi? Ve Allah'a verilen sözün yerine getirilmesi de gerekliydi ama bunlar yine yan çizdiler aynı Uhud'da olduğu gibi. Onlara şunu söyle, ölümden veya öldürülmekten kaçsanız bile bu kaçış size bir fayda vermeyecektir. Kaçıp kurtulmanız halinde de bundan çok az faydalanabileceksiniz. Şunu da söyle, Allah Azze ve Celle sizin için bir kötülük dilerse Allah'a karşı sizi kim koruyabilecektir? Veya hakkınızda bir rahmet murad etse kim engelleyebilecektir? Bu durumda Allah'tan başka kendilerine ne bir veli ne de bir yardımcı bulabileceklerdir. Allah Azze ve Celle içinizden sizi alıkoyanları, size Allah'ın yardımını kıskanarak kardeşlerine bize gelin, zorlanmadıkça savaşa gitmeyin diyenleri bilir. Kalplerine korku gelince ölüm baygınlığı geçiren kimse gibi gözleri dönerek sana baktıklarını görürsün. Korkuları gidince iyiliğinize olanı çekemeyip sivri dilleriyle sizi incitirler bu münafıklar. Bunlar inanmamışlardır. Allah bu sebeple işlerini, amellerini boşa çıkartmıştır. Bu Allah için kolaydır. Düşman birliklerinin hala çekip gitmediklerini zannederler. Düşman bir daha geldiğinde ise size ait haberleri uzaktan almak üzere çöllerde dağınık yaşayan bedevilerin arasında bulunmayı arzuladılar. Zaten aranızda da bulunsalardı savaşa çok azı katılırdı. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. Resulullah üsvetün hasenedir. Müminler Düşman kuvvetlerini karşılarında görünce bu Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiği durumdur. Allah ve Resulü hep doğru söyler dediler. Bu onların ancak imanlarını ve teslimiyet duygularını arttırdı. Müminlerden bir kısmı Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler. Kimileri onun yolunda can verirler. Kimileri de ecellerini bekliyorlar. Vaatlerini asla değiştirmediler. Böyle oldu ki Allah Celle Celaluhu sözünde duranları sadakatleri sebebiyle ödüllendirsin. Münafıkları da dilerse cezalandırsın, dilerse bağışlasın. Allah Celle Celaluhu çok bağışlayıcı, ziyadesiyle esirgeyicidir. Allah Azze ve Celle inkarcıları hiçbir şey elde etmeden kin ve öfkeleriyle geri çevirdi. Allah müminlere savaş için yetip arttı. Allah güçlüdür, üstündür. Ehli kitaptan onlara destek verenleri kalelerinden indirdi. Kalplerine korku saldı. Artık onların bir kısmını öldürüyorsunuz, bir kısmını da esir alıyorsunuz. Onların topraklarını, evlerini, mallarını o zamana kadar ayak basmadığınız bir toprağı size miras bıraktı. Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir. Ahzab suresi dokuzdan yirmi yediye kadar olan ayet grubu. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.